Samsun'da Jandarma Teşkilatı'nın 186. kuruluş yıldönümü törenle kutlandı.
Bugün mensubu olmaktan gurur duyduğumuz Jandarma Teşkilatı'nın kuruluşunun 186. Yıl dönümünü kutlamanın onur, mutluluk ve heyecanı içerisindeyiz.
Jandarma Teşkilatı'nın 186. kuruluş yıldönümü nedeniyle Atatürk Anıtı'nda tören düzenlendi. Tören anıta çelenk sunumu ile başladı. Törende konuşan Jandarma Albay Özkan Güneş ise jandarma milletinden aldığı destekle fedakarca görev yapmaktadır diye konuştu.
Başarılarla dolu 186 yıllık köklü bir tarihe sahip olan Jandarma Genel Komutanlığı, kuruluşundan bugüne kadar milletimizin engin sevgi ve güvenine mazhar olmuş, Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğünün korunması, milletimizin huzur ve güvenliğiyle kamu düzeninin sağlanması yönündeki hizmetleriyle ulusumuzun her zaman takdirini kazanmıştır. Yerleşik kurum kültürü kimliğine sahip personeliyle jandarma, üstün birlik ve silah arkadaşlığı ruhu, vatandaşa insan merkezli, adaletli, birleştirici ve kucaklayıcı yaklaşım ile her zaman milletinin yanında yer almıştır, almaya da devam edecektir.
Anıttaki tören toplu fotoğraf çekiminin ardından sona erdi.